Yunus Aleyhisselam malumunuzdur belki, kavmi Yunus Aleyhisselam'ın tüm uyarılarına rağmen hala şirkte devam edince Yunus Aleyhisselam Allah'tan bir vahiy beklemeden kavmini terk ediyor. Peygamberler günahsız insanlardır. Fakat zelle denilen küçük hata ve hata bile diyemeyiz belki. Küçük belki Allah'ın hoşnut olmadığı şeyler yapmışlardır belki. Ona zelle diyoruz. Yoksa günahsızlar onlar. İsmet sıfatları var peygamberlerin. Yunus Aleyhisselam da Allah'tan bir vahiy beklemeden kavmini terk etmiş. Yani o kadar söylemiş, en sonunda ne haliniz varsa görün demiş gitmiş. Tabi bu Allah'ın hoşuna gitmiyor. Allah'tan bir şey beklemediği için. O esnada kıyıdan uzaklaşmakta olan, kıyıdan ayrılmak üzere olan gemiye biniyor Yunus Aleyhisselam. Gemi biraz açıldıktan sonra dalgalar, karanlıklar, fırtınalar falan. Gemidekiler diyorlar ki bu gemide aramızda efendisinden izinsiz ayrılan bir köle var. Ve diyor bizim adetimiz gereğince bunu kurayla tespit edeceğiz ve denize atacağız. 3 kuranın sonucunda da Yunus Aleyhisselam çıkıyor. Yunus Aleyhisselam gemiden aşağı atıyorlar. Bir balık, bir balina gibi düşünebilirsiniz. Bilmiyorum. Büyük bir balık. Yunus Aleyhisselam'ı yutuyor. Ama ateşe İbrahim'e karşı selim ol diyen Allah Celle Celaluhu balığa da diyor ki onun ne eti ne de kemiği senindir. Ona zarar vermeyeceksin. Hazmedemezsin onu diyor. Sana onu vermedim o. Abiler balığın karnında bir rivayette 4 gün, bir rivayette 40 gün balığın karnında kaldığı söyleniyor Yunus Aleyhisselam. Sonra Yunus Aleyhisselam'ın bir duası var. Bu duayı dilimizden eksik etmeyelim. Bunu ezberleyelim, alışkanlık haline getirelim. Yunus Aleyhisselam'ın duasını. Bismillah. Enbiya suresi 87. ayet. Diyor ki La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bismillah. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ne diyor? Ya Rabbi ben kendi zulmüme, kendi nefsime zulmettim. Sen beni affet. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki başınıza bir musibet gelirse bu kendi elinizle işledikleriniz yüzündendir. Şimdi diyeceğiz ki hocam biz afete ne yapalım? Ne dedik? Afet, afetler, doğal afetler, musibetler Mahmud Efendi Hazretleri'nin sözüdür. Kulunu Allah'ın kapısına bağlar.
Abiler, baklar işte yer oynadı. Her yıl diyor Türkiye yarım santimetre kayıyormuş diyor. Böyle yorumluyor, geçiyor. Elhamdülillah biz imanımız bunu bir tık öteye iterek bunu farklı yorumluyoruz. Ne dedik? Musibetler evet kendi ellerimizde işlediklerimiz yüzünden. Bakın bir hafta 10 gündür elhamdülillah korktuk abi, korktuk. Korktuk yani. Orada olan da korktu, olmayan da korktu. Yani dedik ki ya biz hiçmişiz ya. Yani öyle bir fay hattı 10 ili birden Türkiye'nin dörtte biri, beşte biri dediler. 13 milyon, 15 milyon kişiyi etkiledi. Dolayısıyla bunları hatırlamak ve kendi nefsimize yaptığımız zulümden dolayı pişman olup Allah'a sığınmaktan başka çaremiz yok.